Merhabalar, herkese günaydın. Nasılsınız bakalım? Umuyorum herkes iyidir. Bugünün mesajıyla yine karşınızdayım. Bakalım bugün size ne mesajlar varmış. Hep birlikte bakalım. Herkes arabasını seçti mi arkadaşlar? Mavi, sarı, pembe araba arasında seçim yapın. Arkadaşlar iki tane seçsek olur mu diye soruyorsunuz. Bu sabah bunu belirtmek istiyorum buradan. Tek seçerseniz daha net cevaplar alırsınız. Genelde iki desteğe yoğunlaşmayın arkadaşlar. Hangine daha çok çekiliyorsanız o desteği seçin ve onun kartlarını, onun yorumunu kabul edin. Size tek seçmeniz daha net cevaplar almanıza sebep olabilir. İki tane de farklı şeylerde kalıp da çelişkiye düşmemeniz için bunu söylüyorum. Tek bir deste seçip onu dinleyin lütfen. Sizden ricam, yazıyorsunuz çünkü altına, ben de cevap veriyorum ama buradan da belirtmek istedim. Bir tek renk seçin, bir tek araba. Farklı sabahlarda değiştirebilirsiniz arabalarınızın renklerini ama normalde iki taneyi birden dinlememenizi tavsiye ediyorum, benim düşüncem. Tabii ki size kalmış. Evet, başlayalım bakalım mavi arabayla. Mavi araba. Dinleyin bakalım bugün ne mesaj varmış size. Evet. Şimdi mavi arabayı seçenler bir hayal kırıklığından bahsetti. Bir durumla ilgili çok fazla hayal kırıklığı yaşamışsınız ya da size biri bunu yaşatmış. Mavi arabayı seçenler. O kadar kırılmışsınız ki artık böyle o kadar canınızın ve yanmasından intikam çalıştırmaya başlamış olabilirsiniz. Bazılarınız için intikam söz konusu arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişi veya sizi bırakıp gitmiş olan kişi için olabilir. Yani kırgınlığınız ve dargınlığınız. Sarmaşık kartımız gelmiş çünkü der ki bize hayal kırıklığı, intikam. Evet, bu dönemde hayal kırıklığı ve yaşadığınız bir durumla ilgili intikam çalıştırma durumunuz söz konusu. Yani bu nasıl intikam çalıştırmak? Sizi terk edip gitmiştir, çok kırmıştır, çok yaralamıştır, canınız çok yanmıştır. Dersiniz ki dönsün de bak ben ona neler yapacağım, bana yaptıklarının bedelini ödeteceğim gibi durumlar düşünenleriniz çok var mavi arabayı seçenlerde. Bunu böyle düşünmeyelim, olur mu arkadaşlar? Bunu böyle düşünmemiz iyi bir şey değil. Gerçekten iyi bir şey değil. Siz böyle düşündüğünüz zaman zaten bu intikam çalıştırdığınız zaman kişi zaten dönecek olsa da geriye dönmez arkadaşlar. Bunu da belirteyim.
Evet, onu yaşadığınız o durumla ilgili o kadar bunalmışsınız ki bakın böyle burada bir fırtına ve kaosu verdi bize kara bulutlar. Şu an kara bulutlarda olduğunuzu ve sanki böyle her şeyden kopmuş bir durumda olduğunuzu ve o durum yüzünden bayağı bir problemler yaşadığınızdan bahsetti. Ama dedi ki kartımız, bu karanlık bulutlar bitecek, fırtına geçecek, kaos geçecek ve siz güneşli günlere kavuşacaksınız dedi. Bakın. Aydınlanacaksınız bu konuyla ilgili her neyse bu sizin moralinizi bozan, kıran, muhtemelen ikili ilişkiler, duygusal ilişkiler. Oradan, o karanlıktan şu an eğer ki kötüyse durumunuz, mavi arabayı seçenler güneşe çıkacakmışsınız yakın zamanda. Melek mesajımız ne dedi bize? Bakalım melek mesajımızın da bakalım. Rahatlık dedi. Kalbini şifalandırmana yardım etmek için ihtiyaç duyduğunda yanındayım dedi. Kalbinizi şifalandırın dedi. Bakın size burada demiştim zaten. İntikam çalıştırmayın, doğru bir şey değil demiştim. Yaralandığınız, kalbinizi kıran şeylerle ilgili, kişiyle ilgili. Eğer ki bakın melek mesajınız dedi ki size kalbini şifalandır. Çünkü siz o intikam çalıştırdığınız için kalp çakranızı kapatmış olabilirsiniz. Yani bazı çakralarınıza engeller koymuş olabilirsiniz. Kalp çakranızın tıkanması demek bütün kalple ilgili duygusal anlamda her konuda duygusallıkla ilgili önünüze bloka koymak ve onları kapatmış olmak. Yani size gelecek olan hiçbir şeyi kabul, duygusal anlamda gelecek hiçbir şeyi alamamanız demek olur arkadaşlar. Ve burada melek mesajının size uyarısı, kalp çakranızı çalıştırın. İntikam çalıştırmayın daha doğrusu. Kalp çakranızı da şifalandırmanız gerektiğinden bahsetti. Ve bugünkü aşk mesajınız yine güzel. Nişanlanma geldi bakın. Siz bunları yaparsanız ondan sonra bu kişiyle, aklınızdaki kişiyle güzel bir adım olabilirmiş size. O kişi size somut, net bir teklifle gelme ihtimali çok yüksek dedi. Ama lütfen intikam çalıştırmayın arkadaşlar, olur mu? Bugünkü küçük mesajımıza bakalım. Cesaret gerekiyor. İnancından vazgeçmeyin dedi. Evet, cesaret gerekiyormuş. İnançlarınızdan vazgeçmeyin. Mavi araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun inşallah. Evet, sarı arabayı seçenler. Bakalım sizin mesajınız neymiş? Evet.
Sarı arabayı seçenler, sizin de bugünkü mesajınız bir yolunuzu kaybetmiş olabilirsiniz. Pusula kartı geldi. Karmaşadan çıkış dedi. Eğer ki gideceğiniz her ne durumda olursa olsun gideceğiniz yolda nereye gitmek istediğinizi bilemiyorsanız, aklınız karışıksa sarı arabayı seçenler, pusula yolunuzu bulmak ile ilgilidir gelen kart. Karıştırmış olduğunuz, karar veremediğiniz yollar var ise bazılarınız için karar verme de söz konusu arkadaşlar. Bir durum, bir karar arasında kalmış olabilirsiniz. İki şey seçenek arasında ve o yüzden de yolunuzu doğru bulmak açısından birazcıkın pusulanızı şaşırmış olma ihtimaliniz fazla dedi burada. Ama merak etmeyin, yolunuzu doğru karar verecekmişsiniz ve yolunuzu bulacakmışsınız. Sonrasında çok güzel bir durumdan bahsetti. Eğer ki bu duygusal anlamdaki durumlarla ilgili kararsızlık yaşıyorsanız karar verdikten sonra çok güzel bir birliktelik sizi bekliyormuş. Gayet de olumlu verdi kart. Bakalım melek mesajınız ne dedi? Liderlik dedi. Senin için liderlik gücünü ve konumunu ele alma, diğerlerine sevgiyle rehberlik etme zamanı dedi. Liderlikten bahsetti. Çok güçlü olduğunuzdan bahsetti. Kesinlikle doğru kararı vereceğinizden, melekleriniz sizin yanınızda olduğundan bahsetti. Bakın zaten aşk kartınızda bugün size tutku dedi. Tutku enerjindeki, ilişkindeki yükseltmelerin tam zamanı dedi. İlişkindeki tutkuyu yükseltmen gerekiyor dedi size. Evet, bu karmaşadan eğer ki ikilemde kalanlarınız varsa karmaşadan çıkış var arkadaşlar. Kurtuluyorsunuz. Küçük mesajınıza bakalım. Gönlünüzü affettiği zaman kalp yaralarınız da iyileşmeye başlayacak dedi. Bakın yine bir affetme çıktı burada. Çünkü arkadaşlar kolektifte kimse affedemiyor. Hep bu uyarıları veriyorlar. Lütfen yapmayın. Affedin lütfen aklınızdaki kişiyi. Ve belki de yolunuzu bu yüzden bulamıyorsunuz. Pusulanızı bu yüzden bulamıyorsunuz. Kişiyi koşulsuz sevgiye geçemediğiniz için önünüze engeller çıkıyor. Sarı araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Geldik pembe arabamıza. Bakalım pembe arabadaki mesajlar neler bugün sizlere. <laughs> Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pembe arabada biraz böyle sağduyulu olmamız gereken bir zaman diliminde olduğumuzu söyledi bize. Pembe arabayı seçenler, sağduyulu dileğinizin gerçekleşmesi dedi. Eğer ki sağduyulu davranırsanız dileğinizle ilgili ne varsa dileğiniz, çok istediğiniz neyse bu konu, onunla ilgili sağduyulu davrandığınızda dileğiniz gerçek olacak dedi. Ama biraz sabretmeniz gerekiyor, sabırlı olmanız gerekiyor. Acelecilik çalıştırmayın arkadaşlar. Aceleci olmayın. Her şeyin zamanını bekleyin ve sabırla bekleyin. Evet, yine bize zaten bu kartımız da bir şeylerin evet düzgün olacak ama Bunun için yine bir zaman istedi. Güzel olacağından yalnız biraz daha sakin ve aceleci tavırlardan uzaklaşmamız gerektiğinden bahsetti kartımız. Evet, bir melek mesajımız bize çocuklar, indigo ve kristal çocuklar geldi. Çocuklarla bir bağım var. Özellikle duyarlı çocuklara yardım edebilirsiniz dedi. Çocuklarla çok fazla zaman geçiriyor olabilirsiniz. Çok sevebilirsiniz çocukları. Onlarla zaten biraz daha zaman geçirmeniz, geçirenleriniz varsa gayet güzel. Bu zamanda çocuklukla ilgili durumlarınızı düzeltmeniz gerekebilir diye bir mesaj geldi size melek mesajı olarak. Biraz onlarla zaman geçirin ve kendi içinizdeki çocuğu da sevindirin lütfen. Evet, pembe araba. Aşk mesajınız: eski sevgilin arayabilir. <laughs> Bekleyin bakalım yine. Eski sevgililerinizden dönüşler olacak mı size? <laughs> Eski sevgiliniz arayabilirmiş. Geçmişin kapısı, geçmişiniz kapınızı çalmaya hazırlanıyor diyor. Ona göre pembe araba. Küçük mesajımıza bakalım. Ailenize bir değişiklik ya da yeni bir üye geliyor dedi. Küçük mesajınız sizin. Evet, burada bir değişiklik olabileceğini hayatınızda ya da eğer ki evliler ve çocuk bekleyenler, evli olan kişiler varsa çocuk bekleyenler bir bebekte katılma ihtimali söz konusu diye küçük mesajımızın da notunu düşelim buradan. Evet arkadaşlar, pembe desteği de böyleydi pembe araba. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Evet, hepinize bugünkü mesajlarımız buydu arkadaşlar. Alın ve kabul edin. Herkes kendine uyan kısmı alsın ve kabul etsin. Şimdilik bir sonraki yarınki, eğer ki nasip kısmet olursa yarınki günün mesajında hepinizle tekrardan görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.